Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu görmüş olduğunuz muhteşem brownie'nin, yani ıslak kekin tarifini paylaşacağım. Gerçekten brownie'yi bol soslu sevenler için, sufle tadında sevenler için muhteşem bir tarif. Yani hiçbir yerde aramanıza gerek yok, artık buldunuz diyebiliriz. Derin bir kasenin içine dört yumurta ve bir su bardağı şekerimi ekliyorum. Ve bunları güzelce çırpıyorum. Böyle beyaz beyaz köpük köpük olana kadar çırpıyorum. Yumurtayla şekerimi ne kadar iyi çırparsam kekim de o denli güzel kabarır. Bakın göz göz olana kadar çırptık. İçine bir su bardağı sıvı yağ, bir su bardağı sütü de ekledikten sonra birkaç tur daha karıştırıyorum. Ardından üç yemek kaşığı kakao ekledim ve tekrardan karıştırıyorum. bir su bardağı un, bir paket vanilin ve bir paket kabartma tozunu eleyerek döküyorum içine ki topak topak olmasın. Bu çok önemli arkadaşlar. Çırpıcıyı bir kenara bıraktım. Şimdi el mikseriyle şöyle hemen birkaç tur çeviriyorum. Çok fazla buram buram çırpmamıza gerek yok. Hemen unların topak topaklığı geçene kadar birkaç tur çevirdikten sonra yuvarlak bir borcama döküyorum. Ve alt üst açık fanlı ayarda yüz seksen derece otuz dakika pişiriyoruz arkadaşlar. Tabi ara ara kontrol edin. Yani yirmi dakikada da pişirebilir, kırk dakikada da pişirebilir. Bu fırınınızın ayarına bağlı. Sosunu hazırlıyoruz. Yarım su bardağı toz şekerin içerisine bir su bardağı süt ve yarım su bardağı sıvı yağını ekledim. iki yemek kaşığı da kakaoyu ekledikten sonra orta ateşte karıştıra karıştıra pişiriyoruz. Ara ara bu şekilde karıştıralım arkadaşlar. Çünkü dibine yapışabilir, dibini tutabilir.
Bu esnada kekimizi de unutmayalım. Ara ara kontrol edelim. Yani pişti şüphesine kapılırsanız eğer bir kürdan yardımıyla kontrol edebilirsiniz. Kürdanınız batmıyorsa eğer pişmiştir. Bakın gördüğünüz gibi kekimiz pişmiş, güzelce de kabarmış. Fakat bu kabarıklık uzun sürmüyor arkadaşlar. Panik yapmayın. Bu biraz cıvık bir kek olduğu için bir süre sonra sönüyor. Şöyle üçgen üçgen dilimlere ayırıyorum. Önce dilimlere ayırıyorum. Ondan sonra sosu dökeceğim ki iyice içine yesin diye. Sosumuzu da bir kepçe yardımıyla her yerine gezdirerek döküyoruz. Her yerine döktük. Bu arada e, kekimiz de sıcaktı, sosumuz da sıcaktı. O şekilde döküyoruz. Bakın gerçekten muhteşem oldu. Yani deneyenler gerçekten tadına bayılacak. Hoşça kalın arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.